Herkese merhaba. Bugün sizlerle 3 farklı şekilde elmalı kurabiye yapacağız. 200 gram margarin yağımız, havuzumuzu açtık, yarım kilo una havuz açtık. 200 gram margarin yağımız, 100 gram tereyağımız, pudra şekerimiz, vanilyamız, 2 adet yumurtamız, 3 adet de elmamız mevcut. Yağımızı ezmeye başlıyoruz. Hem margarin hem tereyağı kullandık. Eziyoruz. 150 gram da pudra şekerini ilave ettik. Şekerle beraber ezmeye devam ediyoruz. Şekeri yağla karıştırıyoruz. Şekerin erimesini sağlıyoruz. 2 adet de yumurtaları da yağla cem ediyoruz, birleştiriyoruz. Yoğuruyoruz. Şimdi kabartma tozumuzu unun üzerine gelecek şekilde döküyoruz. Vanilyamızı da direkt yağın üzerine döküyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Unla beraber karıştırmaya başladık. Eldivenimizdeki yağlardan kurtulmak için birazcık daha un alacağız şimdi elimize. Evet, eldivenlerimiz çok yağlandı. Şuradan birazcık daha un alıp eldivenimizdeki yağları da hamur şekline getiriyoruz. Yoğuruyoruz. Okşayarak yoğuruyoruz ama. Fazla güce kuvvete gerek yok. Hamurumuzu lastiklendirmiyoruz. Okşuya okşuya.
Hamurumuz hazır. 3 adet elmamız var. Elmalarımızı soyup rendelenecek şekle getiriyoruz. Kırmızı ve sulu elma tercih ettik. Rendelemeye geçiyoruz. Elmalarımızı rendeliyoruz. Rendelenen elmaları bir kabın içine aldık. Yarım su bardağı şeker ilave edip altını yakıyoruz. Bu şekilde elmalarımızın pişmesini bekleyeceğiz. Elmalarımız pişti. Çok da güzel oldu. Altını kapattık. Hamurlarımıza şekil verme aşamasındayız şu anda. Yarısına yakın bir bölümünü aldık. Altına un koyduk. Merdaneliyoruz. Bir servis tabağı büyüklüğünde merdaneledik. Bir bıçak yardımıyla yuvarlak, tam yuvarlak şeklini verdik. Şimdi hamurumuzu 8'e bölüyoruz. Pişen elmalarımız soğudu. Şimdi içine bir tatlı kaşığı kadar tarçın attık. 50 gram kırık fındık, biraz da kuş üzümü karıştırıyoruz. Harcımızı zenginleştirdik. Hamurlarımızın üstüne birer kaşık kadar koyup hepsine katlama işlemine geçeceğiz. Sigara böreği sarar gibi alıyoruz.
Alıyoruz, doluyoruz, tepsiye koyuyoruz. Kenarlarını açık bırakıyoruz. Elmaları fırında biraz daha pişsin, biraz daha lezzetlensin diye. Evet. Şimdi hamurumuzu tekrar açtık. Servis tepsisi, servis tabağı büyüklüğünde bir bardak yardımıyla, bardağın ağzıyla dairesel hamurlar elde ediyoruz. Evet, etrafındaki çapakları temizliyoruz. İçlerini koyuyoruz. Elma içimizi koyuyoruz. Yarıdan katlayıp yarım daire şeklinde kapatıyoruz. Ağızlarını bastırmıyoruz, açık kalsın. Evet. Katlayıp bırakıyoruz. Kalan hamurlarımızı da ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Ceviz büyüklüğünde yuvarladığımız hamurları merdane yardımıyla çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Tam yuvarlak değil de biraz uzun, oval biçimde.
Kalan elmalı içimizi de bunlara pay ediyoruz. Harcımız da tam geldi. Bir taraftan tutup doluyoruz. Kenarlar yine açık kalıyor. Son hamurumuzu da koyuyoruz. Fırın zamanı. Önceden ısınan 170 derece fırında 35 dakika pişiriyoruz. Ürünlerimiz pişti. Çok da güzel kokuyor. Soğuyan ürünlerimizi bir elek yardımıyla pudra şekeri eliyoruz. Üzerlerini şekerliyoruz.